Merhaba arkadaşlar, ben Sevcan. Bugün bu videoda eğitimde ahlak ve etik dersinde ben kimim ve insanlığın neresindeyim sorularına yanıt vereceğim. Ben hayatı tüm kargaşalarıyla birlikte yaşamayı seven, karşılaştığı zorluklarla başa çıkabilmeyi öğrenmiş güçlü bir bireyim. Bunun yanı sıra bazı çizgileri olan ve bu çizgiler ihlal edildiğinde hassas ve kırılgan bir yapıya sahibim. Hayatın bana öğrettiği güçlü tarafları hayatımda kullanabilen ve bunları insanlara aktaran öğretici bir kişiliğe sahibim. Yani kısacası ben bu hayatı yaşamayı seven, insanlara el uzatmayı görev edinmiş bir birey olarak hayatımı tamamlamayı hedefliyorum. Peki ben insanlığın neresindeyim? Ben insanlığın mutluluklarla, imkansızlıklarla, mucizelerle kesiştiği noktadayım. Ben öğretmenliğin sadece okulda değil, normal yaşamın içinde de var olduğunu bildiğim, yaşamın tek yönlü değil çok yönlü olduğunu bildiğim taraftayım. Ben insanlığın güçlü tarafında olduğumu düşünüyorum. Umarım bir gün hepimiz insanlığın güçlü tarafında yerlerimizi alabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.